Herkese merhaba, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz melamin 13 parça pasta sunum seti, toplam 95 lira. Mini tost makinesi, 75 lira. Arkadaşlar, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Lav altılı meşrubat bardağı, toplam 30 lira. 15 parça baharatlık seti, toplam 75 lira fiyatı. Yuvarlak kahvaltılık seti, 35 lira. Ahşap ayakkabılık, 45 lira fiyatı. Ahşap 3 katlı duvar rafı, 35 lira. 6 kapaklı ve 2 çekmeceli gardırop, 1400 lira. Üçlü askılı cezve takımı, 50 lira fiyatı. Korkmaz elektrikli çaydanlık, 3 yıl garantili, 325 lira. 24 parça yemek takımı, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet pasta tabağı, 6 adet yemek tabağı ve 6 adet kase bulunmakta, toplam 240 lira. Çok amaçlı çekmeceli takı ve makyaj kutusu organizeri, 19,5 lira. Emsan 6 parça titanyum çelik tencere seti, toplam 250 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Bambu 2 bölmeli çamaşır sepeti, 65 lira fiyatı. Emsan Plaza 7 parça baharat seti, toplam 99 lira. Desenli 4 parça kase takımı, toplam 20 lira. Emsan tart kalıbı, 35 santim boyutunda, 45 lira. Tefal ekmek, peynir ve yoğurt yapma makinesi, 3 yıl garantili, 1400 lira. Prizma kübik kase takımı, 6 tanesi toplam 20 lira. Philips ekmek kızartma makinesi, 2 yıl garantili, 300 lira fiyatı. Arnica köpüklü Türk kahve makinesi, tek seferde 4 fincan kapasiteli, ayrıca ışıklı ve sesli uyarı özelliği bulunmakta, 320 lira fiyatı. Ahşap görünümlü ve halatlı kirli çamaşır sepeti, 40 lira. İkili mini sosluk, 12 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Anne ve bebek bakım sırt çantası, 90 lira fiyatı. 7 parça tencere seti, toplam 285 lira. 16 fotoğraflı ahşap mini dönme dolap, 45 lira. Farklı renk ve desen seçenekleri ile çift kişilik pike takımı, 45 lira fiyatı.
Hasır kenarlı kırlent kılıfı, 20 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Saç şekillendirici ve saç düzleştirici fön tarağı, 40 lira fiyatı. Kulaklık koruma kılıfı, tanesi 20 lira. 3 katlı plastik çerezlik servis tabağı, 15 lira fiyatı. Baykuş tasarımlı beşli saksı seti, toplam 30 lira. Ayaklı kek ve pasta sunum standı, 29 lira fiyatı. Mermer desenli emaye demlik, 50 lira fiyatı. 12 parça termisil kahve takımı, toplam 55 lira. 12'li borosilikat cam kavanoz seti, toplam 35 lira. Onlu kurulama ve mutfak peçetesi seti, toplam 25 lira. Otomatik diş macunu sıkacağı, 15 lira. Fakir tost makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 260 lira. Philips toz torbasız elektrikli süpürge, 900 watt gücünde, 799 lira. Sikirmatik, tanesi 5 lira. Altılı kristal cam kase takımı, toplam 30 lira. Yer minderi, 42 lira fiyatı. Karaf limonata bardağı, tanesi 6 lira. Kelepçeli kek kalıbı, 20 santim boyutunda, 35 lira. Tefal markasına ait tava, 24 santim boyutunda, 90 lira. 12'li kavanoz etiket seti, toplam 10 lira. Lahmacun, gözleme ve pizza makinesi, 3 yıl garantili, 499 lira. Fakir smoothie blender seti, 3 yıl garantili, 320 lira. Fakir yumurta pişirme makinesi, 119 lira. Dekoratif yan sehpa, 60 lira. Su geçirmez ve taşınabilir Bluetooth'lu hoparlör, 215 lira fiyatı. Sallanan dinlenme koltuğu, 250 lira fiyatı. Fotoğraf askılığı, 13 lira fiyatı. 5 bölmeli pratik içli köfte aparatı, 15 lira fiyatı. Paşabahçe cam kavanoz, 10 tanesi toplam 20 lira. Çiçek desenli orta boy çaydanlık takımı, 110 lira fiyatı. 4 katlı çelik sefer tası, 30 lira. LCD ekranlı ve hazneli dijital mutfak terazisi, 30 lira. 2 kişilik kahve fincan takımı, 20 lira fiyatı. Dekoratif üçlü ahşap raflı kitaplık ve saksılık, 20 lira. Çok amaçlı saklama kabı, 20 lira fiyatı. 2 katlı servis tabağı, 23 lira. Tek kişilik yatak örtüsü seti, 55 lira. Akıllı bal ve reçel kasesi, 15 lira. Büyük boy pembe çizgili baza altı hurç, 15 lira. Sırlı toprak balık güveç, 14 lira.
Deterjan kutusu, tanesi 10 lira. Çelik kağıt havlu askılı, 15 lira. Seramik dörtlü mutfak seti, toplam 32 lira fiyatı. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, 155 lira fiyatı. Kumtel tekli elektrikli ocak, 2 yıl garantili, 85 lira. Satranç takımı, 17 lira. Koltuk tepsisi, 16 lira. Döküm ızgara tava, 25 santim boyutunda, 90 lira. Dolap içi çift katlı organizer, 20 lira. Oval konfeksiyon askılı, 60 lira fiyatı. Dekoratif servis sunum tabağı, 26,5 lira. 4 adet yedek bez ile birlikte gelen temizlik seti mop, 95 lira. Üçlü mermer desenli yuvarlak sehpa takımı, 50 lira. Bardaklı başucu sürahisi, 20 lira fiyatı. Dantelli klozet ve banyo paspas seti, toplam 60 lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi 10 lira. Çöp kovalı tuvalet kağıtlığı, 25 lira fiyatı. Dörtlü lacivert renkli hurç seti, toplam 30 lira. Philips buharlı ütü, 2 yıl garantili, 295 lira. Çift taraflı ve mıknatıslı cam sileceği, 15 lira. Polo Smart akıllı bileklik, 60 lira fiyatı. Emsan 6 parça standlı bıçak seti, toplam 85 lira. Altılı yastık seti, toplam 65 lira. 12'li ahşap yumurta standı, 20 lira fiyatı. Zeytin sunum tabağı, tanesi 9 lira. Ahşap katlanabilir masa, 70 lira fiyatı. Paşabahçe mini kavanoz, 10 lira fiyatı. Çocuk odası sepeti, 15 lira fiyatı. Üçlü kasap bıçakları seti, toplam 55 lira. Elektrikli mini kek pişirici, 150 lira fiyatı. 6 adet çukur tabak, toplam 25 lira fiyatı. Metal büyük boy ekmeklik, 25 lira. Yoğurt mayalama güveci, 3 litre kapasiteli, 15 lira. Ortopedik yaylı yatak, 90 x 190 santim ölçülerinde, 170 lira fiyatı. Kitap arası okuma ışığı, 15 lira. Kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 60 lira. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, 65 lira. 6 adet kristal büyük çay kupası, toplam 20 lira. Paşabahçe kase ve ölçü bardağı seti, toplam 40 lira.
Rüzgar gülü granit kek kalıbı, 35 lira fiyatı. Fırın tepsisi, 42 santim boyutunda, 20 lira. Altılı kahve yanı sunum servis tabağı, toplam 35 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.